Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni doğan ve bir buçuk yaşa kadar giyebileceği büyüklükte bir bebek süveteri çalışacağız. Ee, bir buçuk yaşa kadar da rahatlıkla giyebilir arkadaşlar. Şimdi bu aşağıdan ilmek atarak başlayacağız. Ee, ilmek sayısını size vereceğim. İpim koton bir ip arkadaşlar. üç buçuk numara şişle örebileceğiniz bütün yünleri aynı büyüklükte başlayarak uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar yetmiş tane ilmekle başladım ben. Ee, buraya saç örgüsü ve şöyle farklı bir, bu modelin adını tam bilmiyorum ama çok kolay ve şık duruyor arkadaşlar. Ee, bağlama modeli olarak da geçiyor. Şimdi burayı yetmiş yetmiş ilmeğe bu modeli oturtmayı size ilk önce göstereceğim. Şimdi yandan iki, dört, altı, sekiz, on tane düz örgü örüyorum. Bir tane ters örgü örüyorum. altı tane saç örgüsü, şöyle bir sayalım. sekiz tane saç örgüsü için bir tane ters, iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz olarak arayı yerleştiriyoruz. Yine aynı bir ters, saç örgüsü ters. Şimdi birlikte onları koyacağız arkadaşlar. Ee, ilk etapta ben size şöyle kol boyunu vermek istiyorum. Şöyle yeni doğan ve bir buçuk yaşa kadar oluyor arkadaşlar. yirmi bir santim. Ee, ilmek sayıları farklılık gösterebilir. Onun için bu şekilde ölçü veriyorum. Şimdi eni de yirmi yedi santim arkadaşlar. Şimdi e, buraya yetmiş tane ilmek atmıştık. Şimdi bu yetmiş ilmeğe modelimizi oturtacağız arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Şuradan iki, dört, altı, sekiz, on tane düz örüyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane düz örgümü ördüm. Bir tane ters var.
Şöyle sekiz tane de saç örgüsü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bir tane ters örüyorum. Saç örgülerinin her iki tarafına bir tane ters koyuyorum arkadaşlar. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz tane iki düz düzle başlıyoruz. iki ters örüyorum. Bu şekilde. iki düz, iki ters örgü yapıyoruz otuz tane. Arkadaşlar şöyle iki düz, iki ters öreceğiz. otuz tane olacak şekilde iki düz, iki ters örgü örüyorum. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Şu saç örgüsünün kenarındaki hariç iki, dört, altı, sekiz, şu da ters. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Şimdi buraya da on tane düz gelecek. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir tane ters, iki, dört, altı, sekiz saç örgüsü ve bir ters. Tam olarak oturuyor. Tersimi yaptım. sekiz tane düz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bir tane ters ördüm. Tekrar on tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi e, arkadaşlar arkadan örgümüzün arkasında örgüyü nasıl geliyorsa o şekilde örelim. Şu şekilde ters olanları ters, düz olanları düz olarak örüyoruz ve örgümüzün diğer başına geliyoruz.
Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. Burada ön yüzde ilk saç örgüsünü kuruyorum arkadaşlar. Şöyle on tane düzümü örüyorum. Bir tane tersimi de örüyorum. Şimdi burada sekiz tane saç örgüm vardı. Onları döndürüyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle alıyorum. Tekrar buraya alıyorum. Yerlerini değiştiriyoruz ilmeklerin ve sekiz tane örüyorum düz olarak. üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar burada ilmekler arasına giriyor. İpimiz koton olduğu için katlar açılıyor. Evet, şimdi iki tane de ters ördüm. İlk saç örgümü yaptım. Şimdi yine bu arada kalan iki ters iki düz modelimi yine devam ediyorum uygulamaya. Bunların değişimini daha sonra yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu sırada da yine devam edelim. Diğer saç örgümüzü de göstereyim. Şimdi buraya yine geldik. Yine şu şekilde dört taneyi alıyorum. Şöyle çıkartıyorum. Tekrar diğer dört taneyi şişime takıyorum. Böyle yerlerini değiştiriyorum. Ve tekrar örüyorum onları.
Tekrar iki te, bir tane tersimi de ördüm ve yine yandaki düz örgülerimi örüyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar modelimizi yerleştirdik. Şimdi tekrardan bir ters tarafından tersleri ters, düzleri düz örerek üç sıra daha örüyorum ve tekrardan buradaki modelin yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar üç sıra daha ördüm şu şekilde. Saç örgüsünü henüz değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Saç örgüsünü diğer e, boğumları yaparken değiştireceğiz. Şimdi buradaki işlemi yapacağız. Şimdi şöyle düz olan kısmı yine örüyorum. on tane düz ilmeğim var. Bir ters örüyorum. Yine bu saç örgüsü ilmeklerimi de örüyorum. Saç örgüsünü değiştirmiyorum. Şimdi bir tane ters örüyorum ve buradaki ilk boğumumu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada iki düz, iki ters, iki düz var. Şuradaki şöyle şuradaki şu iki düzün arkasından şöyle şişimi alıyorum ve buradaki ilk düz örgümü örüyorum arkadaşlar. Sonra yine yandakini yine hiç bozmuyoruz. İki ters, iki düz olarak örgümü örüyorum. Şu şekilde ilk boğumumu yaptım. Şimdi bu arada iki tane tersimi örüyorum. Tekrar yine şu üç tane iki ters şöyle arada kalacak. İki de sağında ve solunda düzler olacak şekilde bu ilmeğimin hemen yine şöyle şişimi takıyorum ve aradan ipi çıkartarak ilk düz olan ilmeğimi örüyorum. Yine, yine aynı şekilde ilmeklerimi örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak.
Yine arada iki ters ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde bakın arkadaşlar, ilk boğumumuzu yapmış olduk. Diğerini de bu saç örgüsünü, hem saç örgüsünü hem de bu boğumları yapacağız. Bundan sonraki modelde hep bu boğumların denginden saç örgüsünü de bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi son bir defa daha gösteriyorum. Şöyle iki, de, iki düz, iki ters ve iki düz. Şuradan şişimi takıyorum ve ipimi buraya koyuyorum. Böyle aynı geldiği şekilde örüyorum. Bu şekilde. İki tersimi yine örüyorum. Tekrar yine bu araya geliyorum. Sonuncuyu yapıyorum. Buradan hemen bıraktığımda ilk ilmeğimle bu bıraktığım ilmeği birlikte örüyorum. Yine ilmeklerimi iki düz iki ters olarak devam ediyorum. Ve bir tane tersimi ördüm. Saç örgüsü ilmeklerimi de örüyorum. Ve bir tane tersimi de örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Boğumlarımı yaptım. Bir üst sıraya geçebilmem için tekrardan yine e, iki, dört, altı, yedi sıra örmem gerekiyor arkadaşlar. yedi sıra gidiş geliş yaparak örgümüzü örüyoruz. Arkadaşlar şimdi burayı ben yedi sıra demiştim size. yedi sıra arkaya denk geldiği için bir sıra daha örüyoruz tersinden. Toplamda sekiz sırada yeni modelimizi oluşturuyoruz. Şimdi e, yeni modelimiz yine aynı arkadaşlar. Değişik bir şey yok. Şimdi on tane düzümü yine örüyorum ben. Bu yanda on tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. Tersimi de örüyorum ve saç örgümü yine yapıyorum. dört tane ilmeğimi şu şekilde takıyorum. Diğer ilmekleri şişten çıkarıp tekrar arkadaki şişime geri alıyorum.
Bunları bu şekil yapamazsanız saç örgüsü aparatlarından faydalanabilirsiniz. Şimdi buradaki ilmekleri örüyoruz. Bu şekilde ördüm. Şimdi bir tane tersimi de örüyorum. Şöyle saç örgümüzü oluşturmuş olduk. Ee, şimdi arkadaşlar bu ikinci üste geçtiğimizde yanda iki düz, iki düz ve iki ters ördükten sonra boğum yapıyoruz. Şöyle üç tane oluyor. Alt sırada dörttü. Bu yukarıya doğru hep böyle çıkacak. dört, üç, dört, üç olarak arkadaşlar. Şimdi şu iki tane düz ve iki tane tersi örüyorum ve buradaki ilmekleri boğuyoruz. Şöyle alıyoruz. Şişimize takıyoruz ve ilk düz ilmeğimizle birlikte örüyoruz. Yine aynı ilmekleri değiştirmeden olduğu şekilde iki düz iki ters olarak örüyoruz. Bu model bu kadar basit arkadaşlar. Bu aradaki iki tersi örüyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Tekrar buradan yine iki düz, iki ters ve iki düz buradan alıyorum. Buraya takıyorum ve tekrar iki düz, iki ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. İki ters ilmeğimi yine örüyorum. Şu şekilde modelimiz oluşmuş oluyor. Tekrar burada iki düz, iki ters ve iki düzün arasından batarak başta iki düz ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar model kurulumumuzu yapmış olduk.
Şimdi iki ters ve iki düzü örerek şöyle bir tane de tersimi örüyorum. Şu şekilde modelimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Buradaki saç örgümüzü de değiştiriyoruz. Şimdi saç örgümüzü de değiştirelim. Şöyle dört tane ilmeği alıyorum. Diğerini şişten çıkarıyorum. Tekrar o ilmekleri şişime geri takıyorum. Ve yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Saç örgüsünün yapılışı bu şekilde oluyor. Şimdi tekrar bu ilmeklerimi örüyorum. Tersimi örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz çıktı. Ve üst sırada tekrar yine bu alttaki gibi yapacağız. Bir bu şekilde ve bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Her sekiz sırada bir modelimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bu şekilde e, süveterimizin kol altına kadar örüyoruz arkadaşlar. Kol altına geldikten sonra kol ve yaka kesimlerini çalışacağız. Şimdi e, bu bölümde süveterimizin e, modelini koymayı anlatmak istedim arkadaşlar. E, diğer bölümde de süveterimizin yaka ve e, kol kesimlerini birlikte sizinle çalışacağız. Aynı zamanda e, kruvaze yaka çalışıyoruz süveterimizi. E, kol kesimlerinde yine aynı takma, buradan ilmek takarak kesimlerimizi yapacağız. Kruvaze yakamızı yapacağız. Çünkü kruvaze yaka e, çok fazla soruldu arkadaşlar. Ben kanalımda daha öncesinde çalışmıştım. Ama tüm bir süveterde tekrardan size göstermek istedim. Siz de süveterinizin modelini yerleştirin ve yirmi bir santim ölçü verdim kol altına kadar. yirmi bir santim örün ve diğer bölümde yaka ve kol kesimlerini birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ücretsizdir aboneliklerimiz. Ee, kanalıma destek olursanız sevinirim. Ee, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.